Hepinize merhaba waffle'larım. Bugün sizlerle birlikte çok ne zamandır video çekmiyorum. Bir açıklama videosu çekeceğim şu an. Şu an çok heyecanlıyım çünkü ne zamandır gerçekten çekmiyorum. Bu arada fark ettiyseniz saçımı boyattım. Önümü boyattım ve saçımı farklı bir şekilde topladım. Böyle saçım modelini falan değiştirdim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şu an ne zamandır video çekmiyorum. Ne zamandır sizinle birlikte karşı karşıya. Ya çok heyecanlıyım. En son ne zaman bilmiyorum ama kenara bir yere koyarım en son ne zaman video çekmişim diye. Ve şöyle ki gerçekten şimdi açıklama şu ki ben 4. sınıfa geçtim ve 4. sınıfta şöyle bir şey oldu. Benim sınavlarım var. Şimdi ben daha çok sınavlara ağırlık yaptım. Bir de ondan sonra ben böyle mesela Toca Boca oynuyorum ama mesela video çekiyorum falan böyle sıkıcı geliyor artık. Sıkıcı gelmeye başlamıştı. Ama şimdi bir heves yine aynı şekilde aynı tempoyla sizlere yine videolar atmaya devam edeceğim. Gerçekten bu arada arkadaşlar sizlere bir şey daha söyleyeceğim.
Arkadaşlar burada sesim çıkmadığı için şey diyorum. Arkadaşlar Güneş'in de bu arada kanalına ulaşamıyoruz. Yani Güneş yedek hesabından yani devam edecek.
Yani hesabı bulamıyorum.
Artık yedek hesabı veya bir diğer hesap falan.
En son
Yedek hesap çünkü kendisinin şeyine ulaşamıyoruz.
Ya arkadaşlar şöyle Güneş yeni bir hesap açacak ve işte bütün takipçiler o hesaba yine abone olsun. Bu arada benim takipçilerim de bana abone olsun. <laughs> Saçmaladım. Onun takipçileri de bana abone olsun. Neyse benim takipçilerim işte abone olun ama olsun.
Yani benim abonem daha fazla olsun.
<laughs> Neyse. Şöyle işte o yeni bir hesap açacak. İki güne falan açar. Oraya da abone olun. Yani abone olun. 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 İşte böyle işte neden bu? Bye bye. Merhabalar, ben bir tane köpüklü kahve alabilir miyim? Tabii. Aa, yanlış yaptım. Dur şunu at. Neyse boş verin onu. Teşekkürler. Evet.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? İşte böyle bu arada arkadaşlar ev turu gelecek. Merakla izleyin yani. Ev turu gelecek. Bu arada ev turu ve köpeklerimi tanıtacağım. Bu arada mükemmel köpekler aldım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Aldım değil. Ben birkaç gündür biraz üzüldüm. Çünkü haberlerde mesela akşamda izliyorum falan, çok fazla hayvanlara şiddet görüyorum. Bu arada buna karşıyım. Kesinlikle karşıyım. İşte böyle şiddet falan uyguluyor. Ben gerçekten çok üzülüyorum. Ben de yani gerçekten çok üzülüyorum. Kesinlikle karşıyım. Ben de şöyle bir şey yaptım. Barınaktan hayvan sahiplendim bir sürü. Bu arada bay bay. Sizleri çok seviyorum.